Herkese selam arkadaşlar. Intercom ve telefon tutucu siparişi vermiştim. Dün geldiler. Onları taktım, test ettim. Telefon tutucu gayet sağlam. Telefonun düşme riski neredeyse sıfır. Intercom'u da test yaptım. Bazı sıkıntılar var. Onları çözmeye çalışacağım. Büyük ihtimal kaskın içinde e, kablolar birbirine fazla karıştığı için bir sıkıntı yaratmış olabilir. Ses biraz cızırtılı geliyor. Mikrofon kablosu hem intercom'un hem e, kendi kameraya ait intercom kablosu olduğu için biraz sıkıntı yapıyor olabilir. Onlara bakacağım bir ara. Şimdi ses kaydını hem kameradan hem intercom'dan ses kaydı yapıyorum telefonla Bluetooth üzerinden. Ses kaydı denemesini de yapmış olacağım. Bu bahaneyle de biraz gezeyim istedim. Bakalım nasıl bir video ortaya çıkacak. Bak abicim, döneceksin, sola döneceksin, sağda ne işin var ya? Maalesef trafikte böyle şeyler oluyor. Olmaya da devam edecek. Bunun önüne geçmenin bir yolu yok. İnsanlar abi anlatamıyorsun ya. Cahil insana, eğitimsiz insana hiçbir şey anlatamıyorsun. Yapacak bir şey yok. Siz dikkatli olacaksınız. Evet, şimdi en sevdiğim yere geleceğiz arkadaşlar. Biraz sonra. Viraj tam yani yeni başlayanlara böyle yatmalık zaten diğer bak. Hem telefonla görüşüyor hem de yola çıkıyor ya. Evet, en sevdiğim yere geldik abi. Viraj. Yatacağım ama lastikler daha çok ısınmadığı için fazla hızlı yatmayacağım. Yatabildiğim kadar bakalım ne olacak, ne bitecek. Çok zevkli abi ya. Gerçekten kontrol yatırıyorum bu arada arkadaşlar. Yani daha hızlı da girebilirsiniz ama işte biraz cesaret olması lazım. Yeni başladığımız için henüz o cesaret yok.
Bu arada aynam gevşedi. Onu durup sıkmam lazım. Abi çok seviyorum o virajı ya. O virajda yatmak çok hoşuma gidiyor. Asfalt da yeni otoban bağlantısı olduğu için yeni asfalt güzel. Yazın daha bir zevkli olur orası. Şimdi soğukta e, lastikler de fazla sıcak ısınmadığı için mecburen yani biraz dikkatli girdim. Yoksa biraz daha hızlı girebilirdik. E, Çaltılı Dere'ye gitmiştik ama daha ilerisine gitmemiştik. Şimdi bir Şakran yapacağım. Şakran sahili falan gezeceğiz. Evet, şöyle bir kapanalım biraz. Rüzgar olduğu için motorun hızlanmasında biraz sıkıntı oluyor. Gitmiyor abi, biraz rampa çıkıyoruz. Rampa aşağı gider ama namussuz. Şu an kalktım, rüzgarı daha çok alıyorum. Hız da düştü doğal olarak. Kapak az rampa çıkıyorum. Beşinci vites yüz on bir. Yaklaşık sekiz bin devir görüyor. Rüzgarın ve rampanın etkisiyle tabi. Rüzgar karşıdan estiği için böyle sıkıntı var. Şu an rampa aşağıda hızımız artar. Bir de şu top speed'e bakalım bakalım ne yapıyor motor. Ne göreceğiz en fazla? yüz kırk, yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi. Rampa aşağı yüz kırk yedi gördüm. Evet. Maalesef yüz kırk yedi. Evet, bu arada R X üç Evo'nun e, yakıt performansıyla iPhone on elli yakıt performans yağıyla birlikte rampa aşağı ama rüzgara karşı top speed'ini görmüş olduk. yüz kırk yedi kilometre hız. Rüzgar olmasaydı öyle tahmin ediyorum ki yüz elli yüz elli beşi görürdüm. yüz elli beşi görürdük ama rüzgar bizi engellediği için. Bir de dönüşte speed testi yaparız. Rampa aşağı, bir de düz yol yaparım. Ona göre bakarız. R X üç Evo'nun da merak edenler varsa böylelikle görmüş olurlar. Hacı Ömer'den çıktık. Şöyle Hacı Ömer'de bir köy ve Şakran'a gireceğiz. Şakran e, sahilini gezeceğim.
Size de orayı göstermiş olurum kısaca. Zaten küçük bir yer. Gezip görmüş olacağız. Maalesef yetişemedik. Araçlar yürümedi. Araya da girmek istemedim ben orayı. Yetişemedik. Instagram için bir iki fotoğraf çekerim. Instagram hesabımda atarım. Bu arada Instagram hesabımda motometre otuz beş. Oradan da takip edersiniz. Gezdiğim yerlere orada daha aktif şey yapıyoruz tabi. Paylaşım atıyoruz. Evet, şimdi girdik Şakran'a, sahile doğru gidiyorum. Şuradan girelim bakalım. Şakran sahil. Küçük bir yer, küçük bir kasaba. Deniz kenarında hep küçük böyle şeyler var. Villalar var. Kafeler var ama pandemiden dolayı maalesef her yer kapalı. Şöyle denizi göstereyim, sahili göstereyim. Şu manzara gerçekten çok iyi abi ya. Karşıda küçük bir adacık var, ismini bilmiyorum. Bisiklet yolu, yaya yolu, koşu yolu, yürüyüş yolu. Gayet güzel bir şekilde. Evet, burada da villalar var. Önünde bayağı genişmiş. Benim için hazırlamışlar. Ama maalesef hem sezonu değil hem de pandemi yasakları var. O yüzden kapalılar. Evet, bizim cengaver deli olan gördüğünüz gibi yanlara Türk bayrağı yapıştırdım. Stickerların üzerine, mondial stickerların üzerine. Gayet güzel oldu. Çünkü öbür türlü hep sorup duruyorlardı Yamaha mı Yamaha mı diye. Böylelikle sormazlar. Çünkü logodan soran çok oluyordu. Normal zaten soruyorlar motor ne, motor çok güzel falan diye. Görünüm olarak gayet güzel. Gayet memnunum. Başlangıç motorumuz. Enduro tarzı sevdiğim için çok çok iyi yani kıymetini, yani elinizde olanın kıymetini bilmek zorundasınız zaten. Ön tarafa da bir sticker yaptık. Gayet güzel oldu. Bu arada orta sehpa hemen şöyle göstereyim. R X üç orta sehpa beş santim gidon yükseltme. Nereden geldi? Oo, buradaki sticker'ı düşmüş. Moto Atölye'den geldi. Bak bu da düşmek üzereymiş. Bu şeyler maalesef tutmuyor yapışkanı. Şurası belki tutar. Moto Atölye'den aldım arkadaşlar. Orta sehpa ve gidon yükseltmeyi bütün her şeyle beraber gönderdi. Kurulum çok basit. Videolarını da WhatsApp'tan attı. İsteyen arkadaşlar olursa yorumlarda belirtsinler. Kendilerine belirtir, şey yaparım, iletirim. Gidon çantası aldım. Çok memnunum bundan. Ivır zıvır malzemeler alıyor. AliExpress'ten Moto Wolf markalı bir şey aldım. Ee, telefon tutacağı. Çok sağlam, gayet gayet sağlam. Ve şuradan şu şekilde e, vidalar sayesinde istediğiniz her telefona göre açılıp kapanabiliyor. Böyle telefonu koyduktan sonra sıkıyorsunuz. Ondan sonra e, düşmek derdi falan olmuyor. Ben kılıfla takıyorum. Ona rağmen alıyor. Kılıfsız da takılabilir. Fiyatı da kaç liraydı? yüz yirmi lira mı? yüz on lira mı? doksan lira mı? Öyle bir şeydi. Tam şu an aklımda değil. Bir yağmurda sürüş videosu çektim. Yalnız e, kameranın su geçirmez özelliği bozulmasın diye mikrofon bağlamadım. Direkt kendi doğal sesinden kaydettiğim için Doğal olarak hem rüzgar sesi hem de benim sesim çok kötü bir şekilde geliyor. Onu da kanala bir anı hatıra olsun diye atacağım. Sonuçta yağmurda ilk sürüş deneyimimdi. O deneyimimde an olarak kalmasını istiyorum. Her yer bomboş. Yani ayrı bir zevk, ayrı bir tat. Şöyle baştan sona size göstereyim istedim buraları. Martılar, kafeler boş, zaten kapalılar. Hiç kimseler yok. Adeta in ve üç harfliler top oynuyor. İnsan, iki kişi, iki genç. Şu ana kadar gördüğüm tek insan. Bir de mola verirken bir ihtiyar amca gelmişti öyle. Selam verdi. Şu güzelliğe bakın ya. İnsanlar girmediği yerler ne kadar güzel. Evet, sahil turumuz bu kadar. Buradan sonra yol artık yayalara ait olduğu için geçemiyoruz. Şöyle barınağı da göstereyim. Küçük teknelerin yer aldığı barınak. Köprüye kadar devam ediyor. Köprünün altından sonra da vardır küçük tekneler için bir yer. Evet, kanal gibi güzel bir yer yapmışlar. Oo, inşallah bize sarmazsın yavrum. Şöyle bak, çok yavaş geçiyorum, tamam mı? Sakın. Bak seni rahatsız etmiyorum. Aferin. Uslu çocuk. Helal lan sana. Sonunda hele şükür ya. Gelirken sağımdan gelen rüzgar şimdi solumdan geliyor. O yüzden yine test yapamayacağız. Rüzgar arkamıza alamıyoruz maalesef. Arkama almam için böyle gitmem gerekiyor. O da imkansız olduğu için iyi bir test yapamayacağız. Artık güzel havalarda testimizi yaparız. Kanalda yayında olur. Siz de bu arada takipte kalmayı unutmayın. Bu arada hızım yetmiş beşe kadar düştü. Tapa gazda. Rüzgarın şiddetini anlayın yani. Ben de eğilmediğim için rüzgarı kesmiyor. Rampa çıkarken rüzgara karşı yetmiş beşe kadar düştü motor. iki yüz elli C C tek silindir motorda normal.
Oley, özgürlük motor be. O sinyali verseniz ölüyorsunuz yani, ölürsünüz. Çok zor bir şey sinyal vermek. Çok zor olduğu için adamlar sinyal veremiyorlar. Ara sırada böyle gaza geliyorum. Düşünün, yeni başlıyorsunuz. Böyle gaza geldiğiniz durumlar illaki olacak sık sık. Ee, o yüzden düşük C C motorla başlayın diyorlar. Çünkü gaza gelip bastığınız, gaz açtığınız zaman bin C C'lik motorla herhangi bir yere yapışma riskiniz çok yüksek. Ama iki yüz elli C C'likle öyle bir riskiniz çok düşük. Çünkü motor gitmiyor abi, gitmiyor. Yani racing falan değilse, torku, ıı, yüksek bir motor değilse motor gerçekten gitmiyor. Racing tarzı torku yüksek motorlarla başlamanızı önermem. Ama kendime hakim olurum ben, sıkıntı olmaz diyorsanız iki yüz elli C C Racing tarzı M T yirmi beş, R yirmi beş gibi motorlarla başlayabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Ama ben yok abi, ben gaza gelirim, gazı açarım, ıı, topuklarım diyorsanız maalesef sıkıntı yaşarsınız abi. Çünkü bazı yerlerde gaza geliyorsunuz. Yani bu yaş olarak da fark etmiyor. yirmi yaşında da olsanız, on sekiz yaşında da olsanız, otuz yaşında da olsanız gaza geliyorsunuz abi. Bu motor öyle bir şey. Gaza getiriyor insanı. O yüzden düşük C C önemli.